Şu an Fethiye'deyiz. Fethiye ile ilgili biraz bilgilendirme yapmak istiyorum. Ha, zaten Türkiye'de e, tatile giden insanların çoğunun bildiği şeyler belki söyleyeceklerim ama yine de e, biraz faydalı olması açısından e, belki bir fikir verebiliriz size. Gördüğünüz gibi Fethiye'nin bütün e, koyunu falan şu an görebiliyoruz. E, biz bu yaz içerisinde üçüncü defadır geliyoruz Fethiye'ye. Fethiye'de yaptığımız şeyler hakkında bilgi vermek istersek, Ee, mesela Fethiye'de tekne turuna katılabilirsiniz ki iki farklı lokasyondan tekne turuna çıkılabiliyor. Bir, Fethiye merkezde marinadan tekne turuna binebilirsiniz. Bir de Ölüdeniz'den binebilirsiniz ki ikisinin güzergahları birbirinden çok farklı. Eğer Fethiye merkezden, marinadan tekne turuna katılırsanız yaklaşık doksan lira yüz lira civarında, yüz on lira civarında bir maliyeti var. Sabah on buçuk gibi çıkıp akşam beş buçuk altı gibi dönüyor ve e, Dalyan'a kadar e, işte Göçek koyları, ne bileyim e, Dalyan'a kadar devam ediyor. Yaklaşık olarak bir beş lokasyonda duruyor. E, o durduğu yerlerde klasik olarak koylarda denize girebiliyorsunuz. Yemek veriyor. E, güzel, farklı bir tekne turu. Ölüdeniz'den eğer tekne turuna katılırsanız o Kelebekler Vadisi yönüne gidiyor. Ters güzergahtan gidiyor. Onun gittiği bölgeler çok daha farklı. O da yaklaşık yüz on yüz yirmi lira civarında bir maliyetlendirmesi var. Ee, Fethiye'de ne yapabilirsiniz bunun dışında? Ee, eğer eğlence hayatını seviyorsanız akşam Hisarönü'nde e, eğlenceye katılabilirsiniz. Ee, farklı mekanlar, barlar, diskolar anlamında. E, marinadaki kafelere katılabilirsiniz. E, Fethiye içindeki gece hayatı da fena değil. E, Çalış plajının oradaki yerler de çok güzel. E, bunun dışında Fethiye ile ilgili söyleyebileceğim klasik A T V turudur, e, yamaç paraşütüdür. E, işte adrenalin turlarını söylemeye gerek duymuyorum. Türkiye'de adrenalin turlar, turlarının en yoğun olduğu bölge Fethiye bölgesi zaten. Ee, burada yapabileceğiniz aktivite çok daha fazla. Jeep safari turları olsun. Ee, işte Babadağ'dan yamaç paraşütü olsun. Akabinde A T V turu olsun. Buna benzer birçok e, aktivite mevcut. Fakat sakinlik ve huzurluk anlamında da çok güzel. Mesela biz şu anda e, Fethiye'nin Marinadan devam ederek farklı farklı koylarını keşfetmeye çıktık. Ee, değişik değişik birkaç da e, koy ve plaj gördük. Çok güzel mesire alanları gördük. Size de tavsiyem, klasik olarak Fethiye'ye geldiğinizde belli bir bölgeyi de kalmanızı tavsiye etmiyorum. Mutlaka civarını turlayın çünkü çok geniş bir alan, çok geniş bir bölge. Çok farklı aktivite alanları var. Çok güzel koyları ve plajları var. Ee, onun dışında söyleyebileceğim, zaten herkesin anlattığı, herkesin bilgilendirme yaptığı şeyler hakkında çok fazla fikir vermeyeyim. Hepsini biliyorsunuz. Ne söyleyebiliriz? Yani bu kadar. Şu an için sizi Fethiye'nin güzel manzarasıyla baş başa bırakıyoruz. Fethiye'de devam ediyoruz. Ölüdeniz'deyiz şu anda. Akşam saatlerindeyiz. Yaklaşık saat altı şu anda. Ama Ölüdeniz sahil tıklım tıklım. Tabii biz şu anda Ölüdeniz kısmında değil, halk plajı tarafındayız. Ee, yamaç paraşütünden inenleri seyrediyoruz. Şimdi sizlerle onu paylaşmak istiyoruz.
Şu an Ölüdeniz'deki o çıkıntının en uç noktasındayız. Bu taraf şu an göl kısmı. Şöyle sola doğru döndüğümde denizle bağlantı sağlanıyor. Çok güzel bir yer. Suyu falan çok temiz. Çok berrak. Çok harika bir yer.